Abi şu Polo seni geçer mi şöyle dediler.
Hı. Doğrudur, geçer.
bir altı T D I.
Geçer.
Ne var şimdi bunda?
Abi on beş kırk dokuz hibrit var. sıfır emme var. Ondan sonra
Gel gel şeyden Yozgat'tan anlatma. Yakından anlat.
pike enjektör var arabada abi.
Büyük enjektör, büyük turbo.
Aynen. Büyük turbo. Aklınıza
Alt motor
Ya bir
gelebilecek her şey var.
sıfır mı?
altı T D I için ya,
Blok.
Blok komple bir altı abi, orijinal. Hiçbir şey ellemedik abi motorda.
Anladım.
yani bir altı T D I için yapılabilecek her şey var yani.
Bir de cooler var abi. Var abi aynen. Şu an limitte zaten araba.
Bu mudur Türkiye'deki en hızlı bir altı T D I?
Ne e, Dyno'da
Türkiye'de değil de Ankara'daki en hızlı diyebilirim abi.
ne kaç beygir veriyor?
Abi tekerde hiç ölçtürmedim. Tahmini tekerde vereceği iki yüz seksen falan vermesi lazım araba. Açık değil zaten şu an araba. Onu belirteyim.
Aç, niye açık değil?
Abi vakit bulamadık ya. Bir arabayla biraz vakitle uğraşmamız lazım.
Şu an iki yüz seksen beygir mi?
Şu an iki yüz seksen vermesi lazım tekerde.
Anladım.
Bizde yakıt yok. üç yüz seksen falan verir. üç yüz altmış seksen değil mi?
üç yüz altmış, üç yüz yetmiş. De yani iki yüz seksene üç yüz altmış nasıl olacak?
Bilmiyorum ama araba hafif. bin kilo araba.
Ne olsun?
Bizimki bir buçuk ton. Var mı?
Ya benzin yaktığıma değmeyecek yine ya.
Bilmiyorum artık, artık şey yaparlar. Geçirirlerse depoya bir.
Hallederiz abi.
<laughs>
Ya ben dedim ki herhalde dört yüz beygir setup'la gücümüz birebirse tamam, hiç olmazsa da
Abi ama şimdi yüz iki yüzü on saniye diyorlar.
yüz iki yüz on saniye.
yüz iki yüz on saniyeymiş, o da az değil.
Arif'in Arif'in üç sıfır B T D I var ya, o şu anki haliyle on bir buçuk falan yani.
He.
O hızı öyle söyleyeyim ben sana.
Yani yüz iki yüz on saniye de az değil.
Ama az değil abi aynen şu an için yani.
yüz iki yüz on saniye ise benim arabamınki on saniye değil.
Daha mı hızlı, yavaş?
Daha yavaş, on bir saniye benimki.
Hadi bakalım yolda göreceğiz. Valla değişik olacak, ben de merak ediyorum.
altmışta mı basıyoruz abi? Kaçta basalım?
Önümüzü boşaltak bir şey yavaş yap.
Aynen.
Yanaşalım sağa doğru.
Tamam.
Milleti trafiğe tehlikeye sokmayak.
Biz bir de üç kişiyiz ha.
Fark etmez.
Fark etmez. Yusuf abi yapıyor yine yapacak. Şey. iki altmış. Tamam, biz kornaya basıyoruz.
Vay be.
Ufak bir gidiyormuş ya.
Gidiyor lan.
<laughs>
iki yüz seksen falan hikaye o araba.
Bu güzel lan.
Ben sana söyleyeyim, hiç yoksa üç yüz üstünde o araba.
İki de kuru.
Yok.
Getiremiyorsan sen bas.
Hikaye bu araba. üç yüz elli beygir taş bu araba.
yedi lan yedi. Ne gidiyor lan?
Vallahi olsun.
Bu
Bu hikayede yanan
Biz olduk. Sorun değil, sıkıntı yok.
Hatta şey yapayım mı ben abi?
E, o araba iki yüz yetmiş iki yüz seksen beygir değil.
Yusuf abi bana baksın. üç, üç, iki, bir,
Aa.
yüz iki yüz mü?
üçte seksen oluyor abi.
seksen oluyor. üçte seksen dokuz, seksen beş civarı oluyor.
seksen iki yüz basın.
Büyük al Furkan.
Olur, sana da olur.
Evet, sana bana da olur.
üçte seksen oluyor. Bas bir.
doksan iyiymiş, doksan.
Olmuyor.
doksan. Bize doksan.
doksan iyi, doksan iyi.
Bizim için de doksan iyi.
Dön döneceğiz mi?
Dö döneceğiz.
Dönelim, bir daha dönelim hadi abi. İleride ışık var. Işıklardan dönebiliyor sola.
Üçüncü vites doksan deneyeceğiz bakalım.
Basıyoruz mu?
Basacağız. üç, iki, bir, bas. Oo, önümüz boş. Çok güzel olur.
Yok yok, so solda kalın bu sefer. Direkt bu su denesene bak.
Şu an yapıyor.
Git git yaklaşıyor.
Bak görüyor musun?
He he he. Hadi.
Say.
Abi biraz geri gelsene de abi şey. Abi yüz kaldı bize. Ha, tamam şimdi oturalım.
Say.
üç, iki, bir, başla.
Hani bitiyor vitesi? Ha, bitti.
Bıraktı herhalde ya.
Orada bitti mi o?
Bıraktı herhalde.
Ne oldu? Vites mi bitti lan?
Aynen abi, beşe geçemiyor araba. Sıkıntı var beşte.
Aa.
Neyse iyi tamam güzel oldu. Mustafa nerede?
dört bir.
dört iki oldu la.
dört iki olmadı.
Aa neler oldu öyle?
He, içimizden geçti Polo.
Harbi mi?
<laughs> Dumana bak. Yusuf abi demek ki üç yüz kilo yüz beygire falan.
Hakikaten adam indi arabayı yakaladım la.
<laughs>
Bir, sadece Mustafa'nın farkına bak.
Abi şey.
Yani onda... <laughs> O kadar mı lan? kırk kırk kilo mu ne?
Demek ki.
Şaka maka harbiden güzel gidiyor.
Abi
Vay anasını.
Baya baya gidiyor yani.
gidiyor ya, biraz küçümsedi de bizi.
Şaşırdım yani.
Yusuf abi.
Ben çok küçük. Ben sana söyleyeyim ya, senin araban iki yüz elli beygir falan değil.
Dili açıldı yalnız.
Abi fazlası gelmez, emin ol gelmez.
Değil. Gel ölçelim.
Vallahi ölçerim. üç yüzün üstü çıksın araba.
Ölçelim. Mümkün değil ya.
üç yüzün üstü çıksın, ne istiyorsan yapacağım.
Tamam iddia alıyor baba.
Neyse sonuç olarak görmüş olduk.
Geçildik aynen öyle.
Denemiş olduk.
Şerefimizle geçildik kardeş.
İzninle yayınlıyorum.
Yayınla. <laughs> Yayınla, sıkıntı yok. Helal olsun valla. Demek ki neymiş? Hafif. Başka yapılmayacakmış.
Demek ki neymiş? Hafif araba yapacağız. Punto yapacağız.
Hafif araba yapacağız. Punto yapacağız.
<laughs>
Evet. Puntoları alın. Şu Serhat'ın puntosunu alın da kurtarın beni, kurban olayım.
Aynen, ben de bir tane A üç alayım.
Yeter artık ya.
<laughs>
Kutuya Subaru setup'ı koysak ne olur?
Ya he, kırılır gene.
Orta, o, ama bu sefer ortadan kırılır.
<laughs> Gene kırılır.
Hani <laughs> motor,
Ha, ikiye bölünür.
Koyarken kırılır. <laughs>
motor kırılmaz, araba kırılır.
Aynen öyle.
Calaska'da iki halde böyle.
İyi hadi bakalım, bu haftalık bizden bu kadar.
Hafif araba neymiş?
Hayat kurtarır.
Teşekkürler.
Yani.